Yetimlik ve öksüzlüğün bir yaşı var mıdır? Şu yaşa kadar yetimdir, sonra aynen bunun açıklamasını yapalım isterseniz.
Var mı? Evet. Veya kimler yetimdir? Yani derler ki el yutmu men mate ebuhu. Yani baba hakikaten biraz böyle annenin şefkati, merhameti, e, annesini kaybeden insanlar öksüz, babasını kaybedenler yetim olarak böyle de tanımlanabilir.
Hı hı.
Tabii Allah hem kardeşimizin annesine babasına vefat eden e, çok kıymetli dinleyicilerimizin de hepimizin vefat edenlerine rahmet, hayatta olanlara sağlık, afiyet versin. Yetimlik e, ancak on beş yaşına kadar, buluğ yaşına erdikten itibaren Furkan Bey, artık herkes bir ferdi vahittir, mükelleftir. Onun davranışlarına, mükellef olduktan sonra yaptığı iyi veya kötü davranışlarına Cenab-ı Hak hukuki sonuçlar yüklüyor. Yani namaz kılmazsa ceza veriyor. İşte hırsızlık yaparsa ceza tereddüt ediyor. Adam öldürürse ceza tereddüt ediyor. Dolayısıyla annesine babasına bağlılık veya işte buluğ çağına kadar, buluğ çağına erdikten sonra annemiz babamız hayatta da olsa, efendim Allah uzun ömür versin vefat etmiş olsalar da artık öksüzlük, yetimlik meselesi buluğ çağından sonra söz konusu değil.
Eyvallah.